38 sene boyunca kıyafetlerimi kendim almadım. Kendimi hep 140-145 bandı kilolarında hesaplardım. Çok kısa bir sürede, 14 ay gibi bir süreden bahsediyorsun. Ben yaparım, ben ederim, öyle bir şey yok. O mide orada kaldığı müddetçe ameliyat olmadan önce uçağa bindiğim zaman bana ikinci kemeri getirdiler. Halüsinasyon görmeye başladım. Lan dedim, ne oluyor? Ertesi 2 gün sonra hemen Mehmet Ali Hoca'ya geldim. Merhabalar. Hayatımda aldığım en doğru karardı bu işi yapmak. Gerçekten kendimle barışık insan olarak yaşamak için aldığım en doğru kararımdı hayatım boyunca. 40 yaşındayım. 38 sene boyunca kıyafetlerimi kendim almadım. Daha yeni 3-4 aydır kendim almaya başladım. Doğrusunu yaptım, evet doğrusunu yaptım. Daha önce yapsaymışım, evet çok iyi olurmuş. Fakat 3 yıl sadece ailemle mücadelem sürdü. Ailem müsaade etmiyordu. <laughs> Ama şimdi döndüğünüz zaman her biri diyor ki iyi ki bu işi yapmışsın. Yani gerçekten sağlık için, yaşam için, konfor için, düşünce yapısına dahi, yani düşünceleriniz mantık olarak gerçekten çok büyük değişiklikler oluyor. Bunu o kilodayken sağlıklı olarak düşünemiyorsunuz ama o kilodan kurtulduktan sonra daha da iyi olabiliyorsunuz yani. Gerçekten çok farklı yere gidiyor olay. Önerdiklerim var. İnsanlar soruyorlar zaten. Görenler inanılmaz derece şaşırıyor. Ben buraya işte ameliyat olmaya karar verdim. Geldiğim zaman kendime hep 140-145 bandı kilolarında hesaplardım. Ama <laughs> tartıldığım zaman 164 kilo görünce dedim hadi Caner yeter artık yani. Yaptım. Şu an 80 kiloyum ben. 84 kilo verdim 14 ayda. Çok iyi gidiyor. Sağlıklıyım. Yiyemiyorum, edemiyorum, öyle bir şey yok. Her şey yolunda. Yiyorum da, içiyorum da ama dengeli. Tabii dikkat etmemiz gereken o karbonhidrat, işte pilavdır, o tür tarzda. Daha ben pilav ağzıma sürmedim. Ve sürmeyi düşünmüyorum. Asitli içecek asla. Hiçbir şekilde düşünmüyorum. Diğer belki zamanla ayda bir, iki ayda bir falan tüketilebilen <laughs> şeylerden tüketebilirsiniz. Problem yok. Ama genel olarak sağlık açısından kesinlikle hiç düşünmeden, yani tartışma bile kapalı bir konu ya bu. Artık gerçekten tartışmaya kapalı. Farklı bir hale gidiyor çünkü sağlığınız iyice elden gitmiş oluyor. Yani hiçbir şeyin farkında değilsiniz. Ben 48 beden kot pantolon zor oluyordu artık. Olmuyor gibi bir şey. Şu anda 32-34 arası bir pantolon bedeni giyiyorsunuz ve bu çok kısa bir sürede. 14 ay gibi bir süreden bahsediyorsun. 14 ay Normal yolla yapayım da yapamazsınız yani, onu baştan söyleyeyim de ben bunu denemiş biri olarak <laughs> normal diyetle yapabileceğiniz bir şey değil. Özellikle bu 130, 120, 130 ve üzeri bandındaki hastaların ben yaparım, ben ederim öyle bir şey yok. O mide orada kaldığı müddetçe şekeriniz de devam eder, kolesterolünüz de devam edecek, tansiyonunuz da devam edecek. Benim 3. aydan itibaren her şeyim normale döndü. İşte şekerdir, kolesteroldür, tansiyondur. Dediğim gibi hayatımda aldığım en doğru karardı. Alışveriş şu an inanılmaz mutlu bir şekilde yapıyorum. Yani alışveriş yaparken anneme derdim, anne git bana bir şeyler al. Evlendikten sonra eşime diyordum, git ne buluyorsan getir. Yani o derece mutsuzdum. Ama şimdi aman kimse elini sürmesin. Ben kendim zevkle, yani o kilolu hayatım boyunca AVM'leri hiç sevmezdim. Ya gerçekten nefret ederdim yani. Çünkü gittiğim zaman bir şey bulamıyorum. Yok yani, ne bulsam bir tane buluyorsun. Ayakkabı dahil yani, bu kıyafet değil sadece buna. Bu arada ayakkabı da 44 numaradan <laughs> 42 numaraya düştüm. <laughs> Onu da söyleyeyim. Şimdi isteyerek gidiyorsun. Geçen mesela large beden, o bile büyük gelir gibi oldu yani. İnanılmaz, bu mutluluk paha biçilmez ya. Gerçekten harika bir şey. Yani inanılmaz mutluyum. Ya bu kilolu insanın hiç düşünmeden gerçekten yapması gereken bir şey. Ha, adres yine söylüyorum, daha önce de söylemiştim. Ben kimseyi kötülemiyorum. Ama doğru adres Mehmet Ali Hoca. Bunu özellikle özellikle belirtmek isterim. Yani gerçekten Mehmet Ali Hoca ve ekip bir başka. Beni götürdüler. Götürmediler değil. Daha önce gittim, görüştüm. Mesela daha önceki gittiklerim <laughs> dediler ki işte son gün yemek ye gel. Ama ben Mehmet Ali Hoca bana dedi ki 10 kiloyu vermezsen yapmam. Allah Allah dedim, bu iş nasıl oluyor falan. Hatta geldim buraya, kilo vermemiştim. Mehmet Ali Hoca dedi hadi kalk, ameliyat etmiyorum dedi. Sonra bir haftada hatırlıyorsanız Selma Hanım'a da söylemiştim. Lütfen hocaya söyleyin beni ameliyat etsin. Hiç unutmuyorum. Bir haftada 9 kilo verdim. Sırf ameliyatı olabilmek için. Ondan sonra yaptı hoca. Kesinlikle yani düşünmeden, düşünmeden rahatlıkla gelebilirler yani.
Bugün de buradasın.
Evet. Bugün de geldik. Hem görme açısından hem kontroller açısından. Çok şükür iyiyiz. Devam ediyor. Çok güzel gidiyor. Yapmak isteyen gerçekten korkmasın. Hele korku nedir? Ben de korktum. Korkmadım değil. Ama son güne kadar düşündüğün zaman hiçbir şey yok yani. Üçüncü gün çıkıyorsun. Dördüncü gün işine devam ediyorsun. Yani bırak evde yatmayı. İşinize devam ediyorsunuz yani. Git işine, çalış.
Dikkat edilirse sıkıntı yok. Ha, birebir uymaları gerekiyor. Ekibin kesinlikle ve kesinlikle dediklerine birebir uyarsanız problem yok. Ama uymazsanız sıkıntı büyük. Uymak gerekiyor. Doğrusu bu. Yani benim gördüğüm doğru bu. Başkasının doğrusu nasıl bilmem ama gördüğüm doğru bu. Doğru da tektir zaten. Hata çoktur ama doğru tektir. Doğru yapmak zorundayız. Mutlu muyum? Evet, çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Niye? Sağlığımdayım. İstediğimi alıyorum, istediğimi giyiyorum, istediğimi şey yapıyorum. En son ameliyat olmadan önce uçağa bindiğim zaman bana ikinci kemeri getirdiler. İkinci kemeri getirince zoruma gitti. Niye? Çünkü kapanmıyordu uçakta. Şimdi tur dönüyor oturduğun zaman. Yani böyle bir fark var arada. Mutluyum, huzurluyum, sağlıklıyım. Ailemle, çocuklarımla çok tatlı, güzel vakit geçiriyorum. Bu çok önemli bir şey. İş hayatında da öyle. Mantık çerçevesinde her şey daha düzenli, daha sağlıklı bir şekilde devam ediyor. Yani bu olayı, bu işi yapmak isteyen düşünmesin. Düşünmeye, tartışmaya kapalı. Niye? Her şey bir tarafa ya. Görüntüyü de bırak sağlık açısından. Çünkü sağlık elden gidiyor. Şekerim buraya tabii ameliyat olmadan önce ölçtüğüm zaman 100, 170-180'lerdeydi yani. Sınırı, üst sınırı 100 olan şey. Ama şimdi 70'lerde, 75'lerde o derecelerde gidip geliyor. Bu neden? Kilodan, o mideden. Olmak isteyen olsun. Ben yalvarıyorum. Yani gerçekten yapmak isteyen varsa sorsun, etsin. Ama doğru adresi muhakkak bulsun. Doğru adres çok önemli. Ya ben tabii 3 sene ailemle mücadelem sürürken o esnada her sene Mehmet Ali Hoca'ya geliyordum. Muhakkak bir gün iki gün uğruyordum. Acaba yapar mıyız, eder miyiz? Ama dönüyorum bu tarafa, işte özellikle annem dedi ki işte sana hakkımı helal etmiyorum. Eğer böyle bir şey yaparsan sütümü helal etmiyorum. <laughs> Sonra dedim tamam. Neyse 3. senenin sonunda baktım iş olacak gibi değil. Çünkü şeker ilacına doğru gidiyordu. Yani gerçekten ve başlamıştım. Ben kararı verdiğim zaman o şeker ilacını kullandım. Halüsinasyon görmeye başladım. Lan dedim ne oluyor? Ertesi 2 gün sonra hemen Mehmet Ali Hoca'ya geldim. Zaten burada dedim hocam tamam ben yapıyorum. Burada geldik, gününü aldık. Döndüm anneme söylememiştim. Döndüm anneme dedim ki ister hakkını helal et ister etme. Ben bu işi yapıyorum. Ama şimdi annemin söylediği şey diyor kusura bakma evet benim de geç kalmamda hatam var. Ama iyi ki yapmışsın dedi bir şey.